Söylesene Elif. Bu karnındaki babası.
Maksut!
Geri.
O değil.
Yalan söylüyorsun değil mi? Ha? Bu korumak için yalan söylüyorsun öyle değil mi?
Yalan söylemiyorum, o değil.
Ya kim o zaman ha? Söyle bana kim o zaman? Kim dokundu benim Elif'ime?
Bak bunu aramızda halledeceğiz. Tamam mı? Bırak gitsinler.
Ya bana ne yapacağımı söyleme Kahraman Bey. Bana ne yapacağımı söyleme.
Tamam. Tamam. Eğer o silahı indirmezsen ağzından tek bir kelime alamazsın.
E o zaman ağzından tek kelime alamadan gebertirim seni de.
Maksut dur!
Elif, Elif uzak dur.
Onlar değil.
Elif, yalan söylüyorsun. Sen de bana yalan söylüyorsun Elif.
Yalan değil. Allah kahretsin seni, yalan değil. Onlar sadece bana yardım ediyor, hepsi bu.
Ya kim yaptı o zaman bunu sana? Söyle bana ha! Memleketten mi? Ya kim söyle? Söyle ki gideyim geberteyim onu da. Ya söyle bana adını söyle, söyle ki gideyim. Öcünü alayım ondan seni. Madem o senin başlamadan hayatını bitirdi, ben de onun hayatını bitireyim Elif. Söyle ne olur söyle.
Polisi aradım, geliyorlar.
Geç lan gel. Geç. Gel buraya. Elif. Geri bas. Geç. Elif. Geç böyle Kahraman Bey.
Tamam, sakin ol.
Geç. Ya geç.
Tamam.
Geri.
Bir delilik yapma, tamam.
Yürü. Hareket etme. Askere.
Tamam, sakin ol, sakin ol.
Elif. Elif. Hareket etmeyin. Elif. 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 Hareket etmeyin. Elif. Elif.
Alo dayıoğlu.
Maksut, dayıoğlu, ne yaptın oğlum? Öğrenebildin mi kız kimden hamileymiş?
Ya oğlum bırak şimdi soru sormayı. Polis geldi kaçtım.
Ne? Ne oldu Maksut? Ne polisi?
Ya oğlum bıraksana soru sormayı. Sen benim eşyaları hazırla. Diyeceğim adrese getirirsin, tamam mı? Anladın? Benim birkaç gün buralardan uzaklaşmam lazım. Saklanmam lazım.
E gel oğlum işte. Burada saklanırsın. Ev ne güne duruyor?
Lan oğlum mal mısın? Polisin ilk bakacağı yer orası. Sen şimdi bırak bunları, beni dinle. Benim odadaki siyah çantanın içinde bir miktar param var. Onu da al yanına gelirken.
Tamam Maksut. Ya peki çocuk kimdenmiş?
Hatay'da bir şerefsiz hamile bırakmış Elif'imi. Kim olduğunu öğrenemedim. Ama bir öğrenirsem, bir öğrenirsem Allah'ıma kitabıma yaşatmam onu. Tamam haydi.
İyi misin? İyiyim, merak etme. Ben yine de bir su getireyim sana.
Ağrın var mı?
Yok. Müsaadenizle ben bir yüzümü yıkayayım.
Dayı, özür dilerim.
Neden?
Anlamalıydım Elif'in bu yüzden memleketten geldiğini. Neden söylemedin bana? Böyle bir sebebin olmasaydı bana karşı çıkmazdın. Nasıl anlamadım ya?
Nereden bileceksin oğlum? Bilemezsin.
O kadar şey söyledim sana. Affedebilecek misin beni?
Affedecek bir şey yok ortada. Boş ver.
Var dayı, var. Var. Aşk bu kadar kör etmemeli insanın gözünü. Hayatım boyunca sana güvendim ben. Sen hayır dediğinde ben susmalıydım.
Neyse tamam, bu konuyu kapatalım. Konuşmayalım artık. Elif'in hamile olduğunu kimse bilmiyor. Tamam mı? Onu rencide etmemek lazım. O yüzden aramızda kalsın. Tamam mı? Kimse bilmeyecek.
Biliyorum dayı, biliyorum. Neyse ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum? Dışarısı tehlikeli. Dur bekle, beraber çıkarız.
Biraz yalnız kalmam lazım.
Tamam. Direkt eve git. Tamam mı? Hadi.
Uygundur Kahraman Bey, imzalayabilirsiniz.
Biz gerekli delilleri topladık. Arabada da parmak izine rastladık. Komşular silah sesine de şahitler. Yalnız boş kovanı bulamadık. Muhtemelen denize düşmüş. Arabanın orada bir hayli oyalanmış. Evi gözetlemiş herhalde.
Şahıs zaten şartlı salınmıştı. Yakalamak da zor olmasa gerek.
Yok. Eşkali ve kimliği elimizde zaten. Birkaç güne kadar neticelenir. Yalnız evin kilitlerini değiştirmeyi unutmayın lütfen. Ha bir de sizi ya da Elif Hanım'ı telefonla ararsa mutlaka cevap verin. Nerede olduğunu öğrenmeye çalışın. Ya da görüşmek istediğinizi söyleyin. Ancak onu bu şekilde tuzağa düşürebiliriz.
Teşekkür ederim komiserim.
Neyse, tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Kemal Bey, bundan sonrası sizde. Her türlü gelişmede beni haberdar edin. Bu adamın bir an önce bulunması lazım.
Peki efendim.
Teşekkürler.
Defne? Merak ettik kızım seni. Telefonunu da kapatmışsın. Kahraman kaç kere aramış.
Merak edilecek bir şey yok anneciğim. Her şey mükemmel. Bak muhteşem bir hayatımız var anneciğim.
Ne oluyor Defne? Derdin ne?
Soruyor musunuz gerçekten? İnanamıyorum size.
Bebek meselesini bu kadar büyütmenin manası yok. Bunu konuştuk seninle.
Konuştuk. Sonra? Geçti mi her şey? Size göre ortada bir şey yok tabii. Siz yalanlar söylemeye, oyunlar oynamaya alışkınsınız. Ama ben değilim. Anladınız mı? Benim hayatımda hiçbir zaman böyle şeyler olmadı.
Kendine gel Defne. Münakaşa etmenin alemi yok. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Ben bunu sizin neye yaptığınızı anladım. Hatta eminim.
Neler diyorsun sen?
Benden kurtulmak istiyorsunuz değil mi? Zaten en başından beri beni istemiyordunuz siz.
Tövbe tövbe. Saçmalıyorsun ama.
O gün Kıbrıs'ta beklediğiniz fırsat elinize geçti. Defne zaten doğuramıyor. Kahramana gideyim, daha güzel, genç bir kız bulayım. Çocuk da ikisinden olsun. Kahraman o kızla evlensin, Defne de nereye giderse gitsin, değil mi?
Ah yeter artık. Bunlar sadece senin uydurduğun saçmalıklar. Bak Defne, bugüne kadar hep senin yanında oldum. Ama sabrımı taşırma. Sınırı aşma.
O sınırı geçersem ne olacak anne?
Kendini kapının önünde bulursun.
E zaten bunu istiyorsunuz. Bak kendi ağzınızla söylediniz.
Bak Defne, bugüne kadar sana kaynanalık etmedim. Tersine hep yanında yer aldım. Ama sabrımı zorlama. İyi niyetimi bozdurma. Tek başına kalırsın.
Ben o bebeğin doğmasını istemiyorum.
O bebek doğacak. Sen istesen de istemesen de.
O bebek doğmayacak. O kız da bebek de bu evden gidecek Kıymet Hanım.
Sen neler dediğinin farkında mısın?
İstemiyorum. Vazgeçtim. Bu kadar.
Aklını başına topla. Bu iş çocuk oyuncağı değil.
Aklım başımda benim. Kahraman gelsin, onunla da konuşacağım. İstemiyorum.
Sen istemiyorsun diye kahraman o bebeği aldırmaz. Bunu sen de biliyorsun.
Kahraman gelsin, her şeyi anlatacağım. O bebek bizim değilmiş diyeceğim. O bebek Elif'le senin bebeğinmiş diyeceğim.
<laughs> Bu kadar aptal olamazsın. Kahraman bu hakikati öğrenirse neler olur bir düşün bakalım. Sen mi kıymetli olursun yoksa Elif mi?
Ne kadar güveniyorsun kendine?
Kusura bakma baba. Bunları şirkette konuşamazdık.
Ne oldu Kahraman?
Neler zırvaladı o Kadir?
Kadir onu sizin gönderdiğinizi söylüyor. Doğru mu baba?
Bir şey söyleme. Bir de beni dinle. Ben anlatacağım her şeyi.
Ayhan abi sen hasta mısın? Yüzün solgun görünüyor.
Biraz yorgunum. Ne içersin?
Ben bir kahve alayım sütlü.
Bana su lütfen.
E abi en son babamla ilgili bir şey anlatıyordun, yarım kaldı. O günden beri merak ediyorum. Sen yoksa tanıyor muydun babamı?
Evet.
Nasıl? Arkadaşın mıydı yoksa? Hadi abi anlat, meraklandırma beni.
Bunu nasıl yaptınız aklım almıyor.
Yapmak zorundaydım oğlum. Yoksa aile şerefimiz iki paralık olacaktı.
Şerefimiz şimdi kurtuldu mu? Kerem bu söylediğiniz yalanlar yüzünden yıllarca babasız büyüdü. Ablam yalnız kaldı. Değdi mi buna?
Sen bilmiyorsun hiçbir şeyi. Kadir'in bulaştığı adamlar senin canını almakla tehdit ettiler babamı. Öldüreceklerdi seni.
Mecburdum oğlum. En doğrusu buydu.
Doğrusu bu değildi baba. Doğrusu bu değildi. Keşke bana da söyleseydiniz. Ben de bilseydim.
Anlamıyorsun. Kadir'in bulaştığı pis işler hepimizi yok edecekti.
Bu pis işler dediğin şeyi sadece Kadir mi yaptı? Senin haberin yok muydu abi? Ya senin baba? Bakın, bu hepimizden önce ablamın meselesi. Ona sormalıydınız. Onun haberi olmalıydı. Onun adına karar verdiniz.
Seni öldüreceklerdi Kahraman. Buna göz mü yumsaydık?
Hayır tabii ki baba, buna göz yumun demiyorum. Ama bunun çözümü Kadir'i gönderip 20 yıldır öldü demek değil. Sizin verdiğiniz karar yıllardır Kerem'i babasız, ablamı da kocasız bıraktı.
Şerefsiz bir kocası, daha beteri şerefsiz bir babası mı olsaydı?
Bu mu yani doğru?
Kahraman.
Bazen bakıyorsun, bir fotoğraf mutluluk oluyor. Bazen de hayal kırıklığı. Ya da kızgınlık. Sen ne düşünürsün bilmiyorum tabii.
Vallahi ben şu anda seni anlamaya çalışıyorum Ayhan abi. Ne olduğunu bana daha açık bir şekilde söyleyebilir misin?
Babamın hiç fotoğrafı yok diyordun ya. Aslında var.
Bu ne demek oluyor? Bu resimde sen varsın. Annemle ne ilgin var? Yoksa tanıyor muydun babamı? Ya Ayhan abi konuşsana.
Senin baban benim Kerem.
Bunu nasıl yaptınız? Anlaması çok zor.
Yaptıysak yaptık. Her şey geçmişte kaldı. Kerem'e de Meryem'e de gözümüz gibi baktık.
Artık hiçbir şey saklı kalmayacak abi.
Aklını başına topla. Kimseye bir şey söylemeyeceksin. Kadir öldü. Kahraman. Herkes bunu böyle biliyor. Bundan sonra da böyle bilecek.
Sen de bu sırrı bizim gibi saklayacaksın.
Galiba bu kadar seneden sonra bu olay sır olarak kalmalı.
Hayır baba. Bu iş böyle devam etmeyecek. Kerem'in de ablamın da bu işi bilmeye hakkı var.
Kendine gel kahraman. Bunu yapamazsın. Kapat o çeneni. Yoksa ben o çeneni kapatmasını seni çok iyi bilirim.
Yakup.
Kadir yaşıyor. Ablamın da Kerem'in de bunu öğrenmeye hakkı var.
Ben babamı hiç görmedim, bilmedim, tanımadım. Neye benzer bilmem. Önce gittiği yer çok uzak dediler. Sonra hiç geri dönmeyeceğini anladım.
Döndüm Kerem.
Ya ne diyorsun sen be?
Ben babanım diyorum Kerem.
Ayhan abi kimdi peki?
Cesaret edemedim hemen karşına çıkmaya.
Sana yaklaşmak için bir isim buldum işte.
Ha, sahtekarlık yaptın yani.
Kerem. Ben babanım.
Beyler! Aranızda başka babam olduğunu iddia eden var mı?
Kerem.
Bu adam var ya bu adam. Benim babammış. Yıllardır tanımadığım, bilmediğim, ilkokula başladığımda yanımda olmayan, düşüp dizimi kanattığımda elimden tutmayan, lisede kavgaya karıştığımda arkamda olmayan bir baba.
Kerem oğlum.
Sen değilsin, anladın mı? Sen değilsin. Benim babam öldü.
Kerem. Ölmedim ben.
Yalan söylüyorsun. Babam öldü benim, öldü. Sen buradasın baba, biliyorum. Sen buradasın. Seni yerine alamaz kimse. Buradasın baba, biliyorum. Buradasın sen. Seni yerine alamaz kimse.
Kerem.
Buradasın sen baba, biliyorum.
Kerem dur oğlum, ne yapıyorsun? Dur gel. Kerem. Kerem yapma oğlum, gel. Dur çık şuradan, ne yapıyorsun?
Ya dayı, adamın biri çıkmış senin babanım diyor.
Tamam tamam, çık konuşalım hadi.
Dayı babanım diyor ya.
Kerem tamam, sakin ol oğlum. Hadi çık.
Ya dayı bırak beni.
Konuşmamız lazım Kıymet Hanım.
Elif nedir bu halin kızım?
Ben bugün bir avukatla konuştum. Avukat bana annemin tutuksuz yargılanabileceğini söyledi. Siz annemi bilerek içeride mi tutuyorsunuz?
Neler diyorsun sen kızım?
Bana yalan söylemeyin Kıymet Hanım. Sırf annem ayağınıza dolanmasın, bu bebek yalanı ortaya çıkmasın diye yaptınız değil mi?
Elif, sakin ol kızım.
Nasıl sakin olayım Kıymet Hanım ha? Siz tembihlediniz değil mi avukatı? Dışarı çıkarma, oyalı onu içeride dediniz, öyle değil mi? Nasıl yaparsınız bunu bana? Nasıl annemi bana vermezsiniz?
Kerem, beni dinle. Yapma böyle. Hadi gel. Ne olur.
Dayı çekil. Benim babam burada, anladın mı? Kazıp bulacağım onu.
Senin baban yaşıyor.
Sen de yalan söylüyorsun dayı.
Senin Ayhan diye bildiğin adam Kadir. Baban o.
Hiç mi düşünmediniz beni Kıymet Hanım? Hadi beni geçiyorum ya Nazlı. Onu da mı düşünmediniz? Neler yaşadık, ne kadar acı çektik siz biliyorsunuz. Annemizin kokusu hala burnumuza tutuyor bizim.
Kızım bağırma, sakin ol. Annen hamile olduğunu öğrenseydi ne yapacaktın? Ha? Ne yapacaktın? Gene perişan olacaktın. Zaten her günün ayrı bir olay. Ben seni düşündüğüm için böyle bir karar vermek zorunda kaldım.
Siz beni düşünmediniz. Siz karnımdaki bebeği düşündünüz. Çünkü bu bebek annemin hapishanede boşu boşuna yatmasından bile daha önemli sizin için, öyle değil mi?
Kızım merak etme, zamanı gelince annen çıkacak.
Zamanı geldi, çoktan geçiyor bile. Ben annemi istiyorum, gerekeni yapın.
Bak kızım, sen bana böyle emir veremezsin. Haddini bil, olur mu?
Siz de benden annemi alamazsınız. Onun dışarıya çıkmaya hakkı var.
Bak yavrum, sen şimdi çok sinirlisin. Birkaç gün geçsin, oturup konuşuruz bu konuyu.
Değil birkaç gün. Birkaç saate bile tahammülüm yok Kıymet Hanım. Avukatınızla konuşun, işlemlere başlasın.
Merhaba.
Merhaba Nazlı. Gelsene. Sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
Annemi ziyarete gittik bugün. Çok özlüyorum onu. Görmek istiyorum. Ama görünce de böyle oluyor işte. 2-3 gün etkisi devam ediyor.
Bak ne diyeceğim. Benim keyfim kaçtığında veya böyle canım sıkıldığında hemen bir kitap okurum. Bu senin olsun. Biraz okudum, iyi geldi. Bakarsın sana da iyi gelir.
Teşekkür ederim. Ama okuyup hemen geri veririm.
Ya yok canım, acele etme. Ben zaten 3 kez okudum.
O kadar güzel mi?
Bir oku bakalım, sonra konuşuruz.
Şimdiden merak ettim.
Ya dayı nasıl olur böyle bir şey? Aklım almıyor. Çıldıracağım.
Tamam oğlum gel hadi gel. Sakin bir yere gidip konuşalım. Hadi gel üstünü başını temizleyelim. Çık şuradan. Ver elini koçum hadi. Hadi aslan. Hadi. Hadi gel koçum gel. Of.
Kahraman Bey. Konuşabilir miyiz?
Elif daha sonra konuşalım. Şu an çok yorgunum.
Kahraman Bey ama...
Elif lütfen. Çok geç oldu. Şu an hiçbir şey konuşacak durumda değilim. İyi geceler.
Abla? Ne oldu, geldi mi Kahraman Bey?
Geldi ablacığım.
Ne dedi? Çıkaracak mı annemi?
Konuşmadı benimle Nazlı. Çok yorgunmuş.
Ne yapacağız abla? Annem içeride mi yatacak boş boşuna?
Annemi kurtaracağız merak etme.
Nasıl?
Bilmiyorum. Ama bu evde daha fazla kalmak istemiyorum artık.
Nereye gideceğiz?
Kahraman. Ben dün akşam için senden özür dilerim. Ben dün akşam Maksut'un oraya geldiğini bilmiyordum. Sen bebeğimizi korumak için oraya gitmişsin. Beni affedebilecek misin?